Evet arkadaşlar, Asel Hanım traktör sürüyor. Çok, çok seviyor traktörünü. Bay bay. Ha, böyle daha güzel çıktı Asel. Bay bay yap bana.
Bay bay yap.
Bay bay. Görüşürüz.
Sen de bunu al da ben motoru içeri koyayım.
Tamam baba. Evet, biz bugün Asel'le nereye geldik Asel'ciğim?
Markete.
Markete geldik. Şu gözünü bir takar mısın?
Yok yok.
Takmayacak mısın? Biz bugün köyümüze geldik.
Güneş gelmiyor.
Tekrardan. Asel traktör sürdü. Ayıcığını yanına aldı. Değil mi Asel?
Evet.
Şimdi köyümüzü gezmeye gidiyoruz.
Evet.
Size biraz yeşilliklerden bahsedeceğiz değil mi Asel?
Evet.
Yeşillikleri göstereceğiz. Bizim köyümüz böyle e, yeşillik içinde.
Hı.
Böyle çok huzur verici.
Ama nerede yeşillikler?
Değil mi?
Nerede yeşillikler?
Yeşillik mi nerede?
Hı.
Biraz, biraz sonra çıkacağız da göstereceğim ben sana bir tane.
Tamam.
Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Tamam. Gidince görüşürüz o zaman.
Ama şöyle.
Asel, hava çok güzel değil mi?
Evet.
Bak. Yeşillikler içinde gidiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bakın. Ne kadar güzel Asel.
Anda.
Oraya basma, hayır. Biz birazdan burada duracağız. Yürüyeceğiz değil mi Asel?
Evet.
Çok güzel.
Amca da geliyor.
Evet. Burası kimin köyüydü?
Benim de.
Senin miydi?
Evet.
Evet, Asel'in köyü.
Ha, şurası park mı ki?
Orası park değil. Çok güzel Asel bak. Herkes dışarıda. Evet. Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Yeşillikleri.
Yeşilliklere gidiyoruz.
Bak köylerim.
Nereye koydun?
Bak.
Ay, şurası da çok güzel. Asel, siz buraya mı gelmiştiniz? İneklere bakmaya. Burası mıydı?
Ha.
Hatırladın mı burayı?
Ha. Neden biz buraya gelmiştik? Buraya gelmiştik.
Asel burayı çok seviyor. Değil mi Asel?
Yani buraya geldik.
Evet.
Evet, buraya çıktık.
<laughs> Çok yükseğe çıktı.
Abi. Bir ablam abi.
Miray abla geliyor.
Annemiz'i geldik. Ama tatile mi?
Aselcim, yolculuk nereye?
Tatile.
Tatile mi gidiyorsun?
Evet.
Evet, bozuk yollara geldik Asel.
Tatile gidiyoruz.
Biz tatile gidiyoruz.
Biz tatile gidiyoruz.
Evet.
Ama bak o biraz var, var ya, o istiyorsa bir şeyler deniz.
Neresi bir tane?
Şurası.
Aa evet bak. Ay ne kadar güzel ya.
Ağaçlar da var.
Nerede sular var?
Ama altı deniz.
Evet. Burada deniz yok ama.
Nerede var?
Biraz yukarıda olması lazım.
Deniz yukarıda.
Bayağı yukarı çıkıyoruz Asel'le.
Anne.
Efendim.
Deniz yukarıda var.
Evet.
Havuz yukarıda var.
Evet.
Pembe havuz var.
Pembe havuz mu var?
Ben nasıl ya hareketim saçımı bozacağım.
Baba nasıl araba kullanıyorsun de?
Nasıl kullanıyor? Ya biraz düzgün kullan.
Saçın mı bozuldu?
Ha.
Hmm, tamam olsun, bir şey olmaz. Ben yine toplarım. Tamam mı?
Biz yine biz burada toplarız.
Evet. Arkadaşlara ne söylemek istiyorsun?
Ee, buraya geldik diyorum.
Hadi bakalım. Buraya geldik mi diyorsun?
Hı?
Hmm.
Arkadaşlar buraya geldik.
Sizler de gelin de.
Sizler de gelin.
Bizim köyümüz çok güzel.
Bizim köyümüz çok güzel.
Evet.
Bakın.
Arkadaşlar Asel'in koluna bakın. Ne olmuş senin koluna?
Ama amca geliyor bak.
Evet, arkada da amca geliyor. Gösterelim mi onları da?
Ha?
Aa, yoklar, neredeler?
Ama biraz uzakta.
Evet, biraz uzakta. Şu gösterelim. Şu karşıya bakın.
Evet. Evet.
Çok güzel bir manzara var. Hatta şurada da bizim köyümüz gözüküyor değil mi Asel?
Evet. Bak mavi olan deniz.
Evet, bak şurada köy gözüküyor. Yakınlaştıralım. O kadar uzağa geldik Asel'le.
Aa, şurada ev var ya.
Nerede ev var?
Şurada.
İşte evet, bizim evimiz orada. Bak amca da geliyor. Amcagil de geldi. Arkadan. Evet, amca önümüze geçti.
Şimdi gözüküyor.
Evet. Havada tam otuz derece.
Babam amcaya bakıyor.
Sen amcaya bak.
Artık uzağa gitmiyor.
Yok, uzağa gitmiyor. Onlar yavaş yavaş gidiyorlar.
Sen yavaş yavaş gitsene.
Biz de yavaş yavaş gidiyoruz Asel.
Ama
Harika. Asel spor mu yapıyorsun? <laughs> Asel. Aa, çiçek var.
Aha.
Sarı çiçek. Arkanda. Aa, bak burada burada.
Bu.
Evet, gördün mü? Asel çiçek toplamayı çok seviyor.
Al, alalım mı?
Alalım. Kime vereceksin onu?
Sana.
Bana vereceğiz. Teşekkür ederim.
Senin için.
Benim için mi? Çok teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun?
Anne.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Çiçeklere mi? Çiçeklere ha, gezmeye gidiyorsun.
Evet.
Pardon, ben seni anlayamadım. Hava çok güzel. Kuşların sesi var. Asel bir yandan zıplaya zıplaya yürüyor. Ay, nereye gidiyor bu kız ya? Bana bir bak ya.
Neye?
Gezmeye mi gidiyorsun?
Ama burada yok.
Hani nerede?
Bak.
Burada da bir sürü çiçek varmış ya. Onu da mı bana vereceksin? Tamam, onu da bana ver.
Bu da benim için.
O da senin için mi?
Bu da benim.
Tamam.
Bu da senin.
Bunları gidince eve suya koyalım, tamam mı? Yoksa ölürler. Bak burada da çiçekler var. Bunları da toplayalım mı?
Yiyelim.
Tamam. <laughs> Asel aynı ot biçer gibi <laughs> çiçekleri topluyor. <laughs> Asel'im. Bir sürü topladın kızım.
Evet.
Bakayım. Onları da eve gidince yapalım mı? Şey, suya koyalım eve gidince.
Anne şurada da var bak.
Tamam, onları da al bir tane. Kız o nasıl güzel topluyorsun sen öyle Asel'im ya.
Hı.
Arkadaşlarımıza buradan ne söylemek istiyorsun?
Çiçeklerimizi aldık dedi.
Ha?
Çiçeklerimizi aldım dedi.
Çiçeklerimizi aldık.
Evet. Şurada yemeğin kokusu var.
Biz biraz önce nereye gidiyorsun?
Anne.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Çiçeklere mi? Çiçeklere ha, gezmeye gidiyorsun.
Evet.
Pardon, ben seni anlayamadım. Hava çok güzel. Kuşların sesi var. Asel bir yandan zıplaya zıplaya yürüyor. Ay, nereye gidiyor bu kız ya? Bana bir bak ya.
Neye?
Gezmeye mi gidiyorsun?
Ama burada yok.
Hani nerede?
Bak.
Burada da bir sürü çiçek varmış ya. Onu da mı bana vereceksin?
Hı.
Tamam, onu da bana ver.
Bu da benim için.
O da senin için mi?
Bu da benim.
Tamam.
Bu da senin.
Bunları gidince eve suya koyalım, tamam mı?
Tamam.
Yoksa ölürler. Bak burada da çiçekler var. Bunları da toplayalım mı?
Yiyelim.
Tamam. <laughs> Asel aynı ot biçer gibi <laughs> çiçekleri topluyor. <laughs> Asel'im.
Bir sürü topladın kızım.
Evet.
Bakayım.
Bak.
Onları da eve gidince yapalım mı? Şey, suya koyalım eve gidince.
Anne şurada da var bak.
Tamam, onları da al bir tane. Kız o nasıl güzel topluyor. Biz biraz önce bu dağlara çıkmıştık. En tepesine. Şimdi buraya indik. Değil mi Asel?
Evet.
Evet. Topladın mı? Heh, onu da ver bana. Onu da suya koyalım.
Bu da senin için.
O da mı benim için? Tamamdır. Onu da alalım. Sanki efendim.
Ha, ana şurada da sarı çiçek var.
Nerede?
Şurada.
Koş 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 koş. Kelebekler var, çiçekler var. Otlar var, böcekler var.
Şurada da çiçek var var.
Ay ne kadar güzel. Asel, çiçek toplamayı çok mu seviyorsun?
Evet.
Evet.
Ben hepsini topladım anne.
<laughs> Ver aşkım.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Baba ben anne çiçek topladım.
Asel'im. Bak bana bir. Çok güzelsin. Biz arkadaşlarımızın bayramını kutlamış mıydık?
Ee,
Hadi tek bir daha kutlayalım.
arkadaşlar bay, bayramını kutlu olsun.
<laughs> Herkese iyi bayramlar de.
Herkese iyi, iyi bayramlar. Herkese. Ama şurada da sarı çiçek var.
Asel. Nerede?
Burada.
Evet, onları da toplayalım mı?
Tamam.
Kaç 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 kaç.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı,
İki, üç, dört, beş, altı,
yedi,
yedi,
sekiz,
sekiz,
dokuz,
dokuz. Ya Asel harika çiçek topladık.
on bir,
Bir sürü bir sürü.
on bir, on iki, on dört,
On bir, on iki, on dört, on üçü unuttuk ama on yirmi.
on yirmi.
<laughs>
Bunlar da senin için.
Ya mükemmel. Biz bunu ne yapalım biliyor musun? Vazoya koyalım bunları.
Anne vazoyu, vazoyu koymayalım.
Vazomuzda
Onları da suyu koyalım.
tamam, suya koyacağız. Sonra vazoya koyacağız.
Evet.
Evet. Ya da küçük bir bardağa koyalım, olur mu?
Anne bak. Şurada da sarı çiçekler var.
Aa, orada da varmış.
Koş, koşalım.
Koş, koşalım, koşalım.
Ha? Bu, kendi burada hafif son. Aa, orada daha çok çiçekler var.
Tamam, koş o zaman, oraya koşalım. Koş, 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 koş. Hızlı, hızlı, hızlı. Çok yavaşsın.
Şurada.
Asel ama sen çiçeği geçtin, görmüyorsun. <laughs> Bak buraya geçti. Tamam neyse önümüzdekilere bakalım. Koş koş koş.
Aa, şurada.
Bak orada da var.
Şurada.
Aa, burada bir sürü varmış. Gördün mü?
Anne kakada kakayı geçmeden gel.
Heh. Evet aşkım hadi.
Ben kakaları sevmiyorum.
<laughs> Tamam.
Ama bu da
Evet. Asel bunların hepsini eve mi götürsek acaba?
tamam.
Götürelim mi?
Götürelim.
Hepsini toplayalım mı?
Tamam. Toplayalım.
Burada da yağmur duası falan yapıyorlardı galiba. Burada yemek falan yeniyordu diye e, biliyorum. Böyle yağmur falan yağdığında altında yemek yiyorlardı.
Ben çıkaramıyorum. Çıkaramıyorum.
Çıkaramıyorum. Aselcim öyle toplanmaz. Böyle bir tane bir tane. Böyle tek tek toplayacağız anneciğim.
Hı, hı.
Böyle böyle. Sapları büyük olduğu için hepsini alamıyoruz. Böyle böyle.
Anne, şunlar yeşili oluyor.
Anneciğim. Evet, yeşilleri mi alalım?
Yok, şunlar da Yeşilleri almıyor.
He? Ha, yeşilleri almayalım. Neyleri alalım?
Dı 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 dı.
Tamam. Asel artık gidelim mi?
Hayır.
Neden? Seviyor musun burayı? Düşeceksin, gel buraya. Yakalayayım mı seni? <laughs> Gel, orada su var, gel. Orada su var herhalde, gel. Seni yakalayacağım. Hadi arabaya doğru kaç. Arabaya doğru kaç, yakalayayım seni. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Burası çamur. Asel. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Kaçamıyor Asel ya. Asel. Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Gel şimdi fotoğraf çekelim. Hadi gel.